Şimdi de bir demir çelik fabrikasına geldim. Arkamda kızgın demirlerin dökülme anını görüyorsunuz. Ama beş kilo burada, on kilo orada, yirmi kilo burada olunca hangini kuracaksın?
Bor minerallerinde dünyada birinciyiz.
Bor minerallerinde dünyada birinciyiz.
Mermer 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 mermer.
Mermer ifadesini kullanırken telaffuzunda bile mermer, marmar.
Mermer ifadesini kullanırken Marmara bölgesinde var.
Marmara kullanırken telaffuzunda bile mermer, marmar.
Marmar.
Diğer hafıza teknikleri ayrı bir profesyonel çalışma olduğu için mehmet eğit nokta com web adresinden temin edebilirsiniz.
beş kilo burada, on kilo orada, yirmi kilo burada olunca hangini kuracaksın?
Sevgili arkadaşlar, bu sefer de bambaşka bir mekandan sizlere sesleniyorum. Dağ, bayır, hayvanat çiftliği, efendim tarım ürünleri, ormanlar derken şimdi de bir demir çelik fabrikasına geldim. Arkamda kızgın demirlerin dökülme anını görüyorsunuz. Çünkü madenleri anlatacağım. Türkiye'nin doğal zenginliklerinden belki de en önemlisi madenlerdir. Madenleri değerlendirebiliyoruz mu? Koca bir soru işareti ve ünlem işareti. Neden değerlendiremiyoruz arkadaşlar? Çünkü Türkiye'de madencilikte en büyük sorun, Türkiye'de madencilikte en büyük sorun sermayedir. Evet, sermaye birçok yerde karşımıza sorun olarak çıkıyor. Bir başka sorun daha var. Türkiye'de teknoloji, madenciliğe uyarlı teknoloji efendim eskimiştir. Yeni teknolojiye entegre edilememiştir. Ve bir diğer önemli sorun ki bu çok önemli, maden yatakları birbirinden çok uzakta. Yani Türkiye maden bakımından zengin, madem zengin, neden değerlendiremiyor? Sermaye eksikliği, teknoloji eksikliği, bir de maden yatakları birbirinden çok uzak. Hepsi bir arada olsa oraya bir işletme kurarsın ama beş kilo burada, on kilo orada, yirmi kilo burada olunca hangine kuracaksın? Hocam neden maden yatakları çok dağınık? Çünkü biz tektonik hareketlere çok maruz kalıyoruz. Güneyden sıkıştıran kütleler, kuzeyden sıkıştıran kütleler, sıkışıp birbirinden uzaklaşan kütleler derken madenler de birbirinden uzaklaşıyor. Ben şu anda bir demir çelik sanayisindeyim. Türkiye'de zaten üç tane var. Son derece önemli kuruluşlar. Neredeyim ben? Zonguldak Ereğli Demir Çelik Fabrikası'ndayım. Hocam Zonguldak'ta demir madeni yok. Nasıl orada demir çelik fabrikası olur diyenlere söylüyorum. Taş kömürü var dostum. Taş kömürü olmazsa bu demiri eritemez. O zaman taş kömürü varsa orada demir yoksa demir nereden geliyor? Demir Sivas'tan geliyor. Neden? Sivas'tan buraya sırf demiri eritmek için o taş kömürü burada diye geliyor. O zaman çıkarım yapalım. Zonguldak Ereğli'de demir çelik fabrikasının olma nedeni ham madde mi, yani demirin olması mı, yoksa enerji kaynağı mı? Enerji kaynağı diyeceğiz. Evet, burası çok ısınmaya başladı. Ben iyisi mi tahta başına geçeyim. Evet, nihayet sınıfa geldik. Türkiye'de madencilik diyorum ve slaytlarımı ilerletiyorum. Sevgili arkadaşlar, her şeyden önce Türkiye maden bakımından çok zengindir.
Neden zengindir? Volkanizmadan dolayı, jeolojik olaylardan dolayı. O zaman volkanizmanın en çok olduğu Doğu Anadolu bölgesi en zengindir. Evet, aynen de öyle. Peki Doğu Anadolu bölgesinin her tarafı aynı oranda zengin mi? Hayır. Özellikle de Yukarı Fırat bölümü. Yukarı Fırat bölümünde hangi il? Elazığ. Evet, Elazığ Türkiye'nin maden başkentidir diyebiliriz. Dolayısıyla bunun notlarınız arasına alınız. Hocam madencilikle ilgili bazı tabirler var. Bunları açıklar mısınız? Açıklayalım. Rezerv nedir? Rezerv miktar demektir. Bu kavramları bilmek gerekiyor. Çünkü bu kavramlarla siz Ö S Y M sorularında, deneme sorularında karşılaşabilirsiniz. Rezerv, miktar, tonaj ne kadar yani? İkincisi tenör. Tenör kalite demektir. Her maden aynı oranda kaliteye sahip değildir. İnsanlar için de kullanılır. Tabii ki tenör derken bu İtalyan Pavarotti'yi kastetmiyoruz. Tenör, yerin altından çıkan madenin içindeki cevher oranı, filiz oranıdır. Maden yerin altından hazır böyle demir bakır olarak çıkmaz. Taşlı topraklı çıkar. O karışık haline biz tüvönan deriz. Taşından toprağından ayrılır, geriye kalana cevher deriz. O cevherin kalitesini ifade eden kavram da tenör. Yani tenör yüksekse maden kalitelidir. Hocam Türkiye'de en çok bulunan maden hangisi? Bakınız, bunun cevabı değişiyor. Türkiye'de şayet bana tonaj olarak soruyorsan en çok bulunan maden dolomittir. Ama hangi maden Türkiye'de daha yaygındır diye sorarsan bunun cevabı linyittir. Ama en çok hangisini ihraç ediyoruz diye sorarsan bunun cevabı mermerdir. Hocam biz maden bakımından neden zenginiz? Volkanik olaylar. Ö S Y M volkanik demez de jeolojik süreçlerdir. Başka tektonik hareketler de diyebilir. Başka iklimsel değişmeler de diyebilir. Evet, iklimsel değişmelerle ağaçlar yerin altına inip, yani iklime uyum sağlayamayan ağaçlar, dinozorlar yerin altında petrole ve kömüre dönüşüyor. Dolayısıyla bunun da maden e, oluşumuna etkisi var ama iklim olayları diye değil, iklimsel değişmeler, büyük uzun süreçli iklimsel değişmeler maden oluşumuna etki etmiştir. Deniz tabanındaki tortullanmalar yine etki etmiştir ki tuz mesela bunlardan bir tanesidir. Deniz tabanındaki tortullaşmalarla oluşan madenlere örnek olarak gösterebiliriz. Birçoğunuz Türkiye'de ilk keşfedilen, ilk bulunan madenin taş kömürü olduğunu zannediyor. bin sekiz yüz yirmi dokuz Zonguldak. Oysa taş kömüründen daha önce bin sekiz yüz on beşte Bandırma'da bor bulunmuştur arkadaşlar. Evet, böyle tarihi bir yanlışı da düzeltelim. Ve gelelim madencilikle ilgili diğer bilinmesi gerekenler. Bir yerde maden işletmesi kurabilmesi için rezerv yeterli olacak. Yani senin fabrika kurmaya değecek kadar olacak. Hani bir söz var ya, attığın taş ürküttüğün kurbağaya değmesi lazım. beş kilo maden için oraya tesis kurulmaz. Bunlar milyar dolarlık tesisler oluyor yerine göre.
O zaman rezerv yeterli olacak, tenör yüksek olacak, yani kaliteli olacak. O madenin e, sanayide kullanım alanı geniş olması lazım. Ekonomik değerinin olması lazım. Mesela linyit çok da ekonomik değeri olan ya da dolomit ekonomik değeri olan bir maden değil. Çıkarım ve ulaşımı kolay olmalı. Yani maden çok derinlerde olmamalı. Zira derinlik arttıkça onu oradan çıkarmak için harcayacağın efor ve sermaye de artacaktır. Yüzeye ne kadar yakınsa maliyet o kadar az, maden o kadar değerli demektir. Türkiye madenlerinin özellikleri. Bakın burada madde madde aldım. Bunların her biri önemli birer soru değeri taşıyan cümleler. Maden bakımından en zengin bölge Doğu Anadolu, bölüm Yukarı Fırat, il Elazığ'dır. Memleketim. Hemen yanına da bir kalp işareti koyalım. Mermer, bor, manganez, bakır, zımpara taşı, krom gibi madenler ihraç ettiğimiz madenlerdir. Türkiye her maden bakımından zengin değil. Bazılarını satar ama bazılarını da alırız. Aldıklarımız daha az ama çok para ödüyoruz arkadaşlar. Neleri alıyoruz? Doğalgaz, petrol, taş kömürü, fosfat ithal ediyoruz. Sadece doğalgaz ve petrole harcadığımız para Türkiye'deki bütün madenlerden kazandığımız paranın yaklaşık otuz katı. Türkiye madenden iki milyar dolar kazanıyor. Harcadığı para altmış milyar dolar. Dolayısıyla ekonomik değeri olan madenler daha çok aldığımız madenler maalesef. Kömür, petrol, doğalgaz gibi madenler organik kökenlidir. Yani bunlar önceden bir canlı kalıntısıymış. Kömür dediğiniz şey eskiden ağaçmış. Ağaçlar toprak altında kalınca zamanla kömüre dönüşüyor. Hani şu mangal kömürü de ağaç kökenli değil mi? Yarım yakıyorlar, köz halinde bırakıyorlar. Sen onu mangal kömürü olarak kullanmaya devam ediyorsun. Madencilikte genelde demir yolu ulaşımı kullanılır. Unutmayın arkadaşlar. Çünkü sen milyonlarca ton madeni çıkardığın yerden işleyeceğin yere götürmek için karayolunu kullanamazsın. Kullanırsan yol güvenliğini riske edersin. Yüzlerce, binlerce kamyon yola girer. Madenler yola dökülür. Yolun kalitesini bozar. O açıdan demir yolu kullanılır. Doğu Anadolu'da demir yolunun çok gelişmiş olma nedenlerinden biri de bu. Maden bakımından zengin olmasıdır. Devam ediyorum. Ülkemizde madencilik faaliyetleri bin dokuz yüz otuz beşte M T A'nın Maden Tetkik Arama Enstitüsü'nün kurulmasıyla başlıyor. Daha sonra bunu finanse etmek için Etibank kuruluyor. Daha sonra Etibank batıyor. Madencilik faaliyetleri de maalesef azalıyor. bin dokuz yüz doksan yılından beri Türkiye'de madencilik istenen düzeyde değildir. Sanayimizin gelişmesiyle birlikte ham maden ihracatımız azalmaktadır. Neden? E çünkü artık gelişiyoruz da biz kendimiz işliyoruz gibi bir yorum çıkarabilirsiniz. Bor minerallerinde dünyada birinciyiz. Feldispat madeni, perlit madeni, trona madeni ve toryum madeninde dünyada ilk beşteyiz. Bu listeye kromu da ekleyelim. Dünyada ilk beşte olduğumuz önemli madenler. Sermaye ve teknoloji eksikliği en büyük sorunumuz dedik. Ee, sanıldığının aksine Türkiye madenden çok para kazanmaz. Türkiye'nin ihracatındaki payı sadece yüzde ikidir ve en çok sattığımız maden de bor değil, mermerdir. Mermer. Ülkemizde maden yatakları küçük rezervler halinde dağınık olduğu için ekonomik olarak işletilebilir düzeyde değildir çoğu maalesef diyorum ve demir madenine geçiyorum.
Haritaya baktığınızda demir madenin Türkiye'de bulunduğu yerleri görüyorsunuz. Bakın ne kadar karışık, ne kadar dağınık. Her bir yere siz tesis kuramazsınız. En çok neredeyse oraya tesis kuruyor devlet. Sivas'ın Divriği ilçesi ve Malatya Hekimhan, bunlar yan yana duruyor. Türkiye'de en çok kullanılan madendir. Sanayide en çok kullanılan madendir demir. Çıkarıldığı ve işlendiği yerler çok önemli. Bunu kesinlikle bileceksiniz. ÖSYM'nin sık sorduğu madenlerden biri. Sivas'tan çıkarılan demir işlenmek için nereye gidiyor? Ereğli'ye gidiyor. Sivas Divriği. Ereğli ve Karabük'teki demir çelik fabrikalarında işleniyor. Nerede? Zonguldak'ta. Neden buraya gidiyor? Çünkü burada arkadaşlar ne var? Taş kömürü var. Ne alaka hocam? Demiri çıkardığın zaman şekil vermen lazım, eritmen lazım. Bu sac mı olacak, profil boru mu olacak? Eritebilmen için de yüksek bir enerji gerekiyor. Lignit kömürüyle erimiyor. Taş kömürüyle ancak eriyebiliyor. E, taş kömürü de nerede? Zonguldak'ta. O yüzden demiri buraya taşıyorlar. Nereye taşıyorlar? Enerji kaynağına yakın olan yere taşıyorlar. O zaman sana soru çıkarsa Zonguldak'ta, Ereğli'de, Karabük'te demir çelik sanayinin kurulma nedeni ham madde mi yoksa enerji kaynağı mı? Enerji kaynağı. Bir diğer neden deniz kenarında olması. Ne alaka hocam? Buradan kolay ihraç edilir. Bir başka özellik su kaynağı, su kenarı olduğu için soğutma çalışması daha kolaydır. Bu çok önemli. Hocam aklıma şöyle bir şey geldi. Bazen şeytanın gör dediği şeyler oluyor ya. E, demiri buraya taşıyacağına kömürü buraya taşısalardı. Esas demirin sahibi Sivas. Bence Sivas hak ediyor bunu. Ama bir ton demiri eritmek için iki yüz ton kömür gerekiyor. Bir tonu mu taşımak kolay, iki yüz tonu mu? O yüzden demiri taşıyorlar. Malatya Hekimhan'daki demir işlenmek için nereye geliyor? İskenderun'a geliyor. Bakınız Malatya Hekimhan, bunları not alacaksınız. Ve Malatya Hasan Çelebi. Niye İskenderun hocam? Kömür mü var? Hayır. Ulaşım özelliğinden dolayı İskenderun'dan dış pazarlara ulaştırmak için. O zaman demir çelik ürünleri sattığımız önemli ürünler arasında mı? Aynen öyle. İlk beşe giriyor. Başka, İzmir'de bir demir çelik fabrikası vardır. Kırıkkale'de bir demir çelik fabrikası var idi. Değişti, silah fabrikası oldu. Sivas'ta da son zamanlarda küçük bir demir çelik fabrikası açılmıştır. Demir çelik ürünleri en çok sattığımız ve en çok aldığımız ilk beş ürün arasındadır diyorum. Demirle ilgili bunları bilmeniz yeterli. Başka yerlerde demir var bakın. Demirin bulunduğu her yeri size söylemiyoruz arkadaşlar. Bazen denemelerde böyle kıl soru hazırlayanlar o detayları veriyor. Hocam bunu siz söylemediniz. Söylemedik, bilerek söylemedik. Ezberleyemezsin ki yetmiş tane yer var demirin çıkarıldığı yer. Ama iki tane daha söyleyeyim. Balıkesir Kaz Dağları'nı bil. Özür dilerim, Balıkesir Eymir'i bil. Başka Adana Saimbeyli, Hatay Payas. Buralarda da demir madenine rastlanır diyorum ve devam ediyorum. Bor mineralleri. Dünyada birinciyiz. Bor mineralleri öyle metal değildir. Tuz bileşiği şeklindedir. Bakın şurada.
Resmini koymuşum. Ne olduğunu da görün yani arazide gördüğünüz zaman bilin. Bor minerallerinde dünyada birinciyiz. Bor minerallerini biz nerede kullanıyoruz? Ee, ekonomik değerini gösteremeyeceği alanlar. Nerede? İşte bor camda kullanıyoruz. Başka boron denen deterjanda kullanıyoruz. Fakat bunun esas değeri nedir? Uzay mekiklerinin yakıtında kullanılır. Esas değerini o zaman bulacak. Ve şu anda e, yakıt olarak kullanılması gündemde. Boru şayet enerjiye dönüştürebilirsek Türkiye dünya zengini olur arkadaşlar. Dünya rezervlerinin yüzde yetmişi bizde. Buna rağmen satmıyoruz ham olarak. Çünkü stratejik bir maden. Türkiye'de nerede bor mineralleri? Türkiye'de Balıkesir, Bandırma, Susurluk, Bigadiç, Bursa Mustafa Kemal Paşa, Kütahya Emet, Eskişehir Kırka. Hepsini de bileceksin. Hocam ben bunu nasıl ezberleyeceğim? Baş harflerinden bebek diye bir formül yapıyorum. Akrostiş. Balıkesir, Eskişehir, Bursa, Emet, Kütahya. Yani ezberlemen için çok fazla yöntem var. Onlardan biri de hafıza teknikleri. Nerelerde çıkarılıyordu? İşlendiği yerlerde söyleyeceğim. Balıkesir, Bandırma'da işleniyor. Eskişehir, Kırka'da işleniyor. Bunları bileceksiniz. Bakır. Bakır en çok nerede kullanılır? Bakır daha çok elektrik, elektronik sanayisinde kullanılır. Türkiye'de bakırın işlendiği yerleri çok sık soruyorlar. Elazığ, Samsun, Artvin. Hangisinde bakır çıkmaz? Bunların birinde bakır çıkmadığı halde bakır fabrikası var. Hangisi o? Samsun arkadaşlar. Şurada Samsun'da bakır madeni çıkmıyor. Ama bakır fabrikası var. E peki bakır nereden geliyor? Kastamonu Küre'den geliyor. Artvin Murgul'dan nereye geliyor? Samsun'a. Niye Samsun'da bakır fabrikası kurmuşlar? Çünkü ulaşım özellikleri daha iyi. Canik Dağları kıyıya uzak olduğu için geniş bir hinterland var. Oraya fabrika kuruyorlar. Orada deniz yoluyla satabiliyorlar. Bakır sattığımız ürünlerden biridir. Bir diğer önemli yer Elazığ. Türkiye'de bakırın çıkarıldığı yerlerin baş harfinden biz kader yapıyoruz. Kader. Kastamonu Küre, Artvin Murgul, Diyarbakır Ergani, Elazığ ve Rize Çayeli. Bakırın çıkarıldığı ve işlendiği yerleri kesinlikle bileceksiniz. Tamam. Bakırla ilgili de bakın hafıza tekniğimiz burada. Maden işçilerini görüyorsunuz. Maden başındaki baretlerden anlıyorsunuz. Elazığ maden. Elazığ madende bakır madeni çıkıyor. Hatta Fatih Kısaparmak Elazığlı sanatçının babası da bakır madeninde çalışıyor imiş, o bilgiyi de vereyim. Bu maden işçilerinin karnını doyurmak da kolay değil. Kas gücü gerekiyor. Bulgur pilavı yapıyorlar. Bakın bulgur, murgul. Neyin içinde yapıyorlar? Bakır bir kazanın içinde yapıyor. Mevzuyu bakıra bağlamam lazım neticede, değil mi? O kadar büyük bir kazan ki kürekle karıştırıyor. Kürek, Kastamonu küre. Bakır kazan, Diyarbakır'ı hatırlatsın size aynı zamanda. Kime yapıyorlar? Kapak gitti yine.
Elazığ'daki maden işçilerine yapıyorlar. Bulgur pilavları, Murgul, Artvin. Yedikten sonra işçiler çay ve sigara keyfi yapıyor. Çay Rize Çayeli, sigara Samsun marka sigara. Dolayısıyla Samsun'da da işleniri vurguluyorum. İşçiler ne yiyordu? Bulgur pilavı, Artvin, Murgul. Neyle karıştırıyordu? Kürek, Kastamonu küre. Neyin içinde pişiriyordu? Bakır bir kazan. Bakır ve Diyarbakır. İşçiler ondan sonra ne keyfi yapıyor? Sigara, çay, çay, Rize Çayeli, sigara da Samsun marka. Hatta bakın burada Samsung marka telefon da vermişim ellerine, iyice pekiştireç olsun diyorum ve geçiyorum. Boksit, alüminyum. Hafif bir madendir, metalik bir madendir. Metalik madenlerin sanayisinde metalurji sanayisi denir. Hiçbir yeri bilmiyorsan Konya Seydişehir ve Antalya Akseki'yi bileceksin. Nerede işlenir? Konya Seydişehir. Kesinlikle soru değeri var. İşlendiği yer soruluyor. Türkiye'ye yetmez, ithal ederiz. Hafif bir e, maden olduğu için de, metal olduğu için de uçak sanayisinde kullanılır diyorum. Evet, devam ediyorum. Tabii çıkarıldığı başka Islahiye var, Milas var, Adana Saimbeyli var, onları geçiyorum. Mermer. Mermer ifadesini kullanırken telaffuzunda bile mermer, marmar.
Mermer Merve, mermer verne, verner vermer.
Marmara Adası, Marmara Bölgesi, bu aklınıza gelecek. Mermer Türkiye'de çok geniş alanlarda çıkabiliyor. Bir başkalaşım kayacıdır. En çok ihraç ettiğimiz madendir. Mermer deyince Elazığ'ı bileceksiniz. Bordo mermeri dünyanın başka bir yerinde yok. Sevgili kameramanım arkada versin. Amerika'daki başkanlık sarayında bile kullanılmış. Kutsal topraklar Mekke'de kullanılmış. Bordo mermer dünyanın başka bir yerinde yok arkadaşlar. Ama bunun haricinde Afyon'da, Kırşehir'de, Bursa'da, Diyarbakır'da, Denizli'de birçok yerde mermer çıkar ama sen nereyi bileceksin? Özellikle Marmara Adası'nı bileceksin. En çok mermerin çıkarıldığı bölgemizdir. Feldispat, eminim ki birçoğunuz bunu yeni duyuyor. Feldispat ifadesi bile, telaffuzu bile zor. Feldispat hakkında üç şey söyleyeceğim. Bir, kaynakçı elektrotları var ya, zzzz yapıyor. Onda kullanılır. Yani sen kaynakçı elektrotu yapan birini gördüğün zaman böyle adam merdivene dayanmış. Abi bir saniye bir şey söyleyeceğim. Orada feldispat var dediğin zaman e, teşekkür edebilir karşı taraf. Sen de bilgini tekrar etmiş olabilirsin. Feldispatla dünyada ilk üçteyiz. Nerede çıkarılıyor bu maden? Ege bölgesi diyebil. Ama il bilmen gerekiyorsa Kütahya'yı bil diyorum. Evet, Manisa, Kütahya, Aydın yörelerinde feldispat madeni çıkarılır ve dünyada söz sahibiyiz. Ve geldim asbest. Asbest de şekil itibariyle pişmaniyeye benziyor. Ama göründüğü gibi masum değil, kanserojen risk taşıdığı için birçok alanda kullanımı yasaklanmıştır. Asbest ısıya dayanıklıdır. O yüzden o itfaiyecilerin elbiseleri var ya, onlarda asbest var. İtfaiyeci yangına müdahale ediyor. Abi bir saniye bir şey diyeceğim, elbisende asbest var biliyor musun dediğinde vallahi hortumu sana dikebilir arkadaşlar. Dolayısıyla bilgiyi doğru yerde tekrar edin. Asbest ısıya dayanıklı, itfaiyeci elbiseleri, arabaların frenlerinin balatarında kullanılır ama kanserojen risk taşıdığı için birçok alanda kullanımı yasaklanmıştır. Hiçbir yeri bilmiyorsan İzmir'i, İskenderun'u bir de Bursa'yı bil derim.
Sadece buralar değil. Erzincan'da da çıkar, Muğla'da da çıkar, Aydın'da da çıkar ama sen İzmir, İskenderun ve Bursa'yı bil derim. Tabii Sivas e, ilini de dahil edebiliriz. Geldim Wolfram, asbest. Wolfram iki defa soruldu. Niye Wolfram'a bu kadar taktılar ben de anlamış değilim. Diğer adıyla tungsten. Wolfram hakkında iki şey bil. Elazığ ve Bursa'da çıkarılır. Nerede kullanılır? Ampuller var ya, ampul. Arkada bir ampul görüntüsü verelim. O ampulün içindeki tel var ya, o telde wolfram kullanılıyor. Bursa, Uludağ ve Elazığ'da wolfram madeni çıkarılır diyorum. Asbesti zaten söyledik ve geldim kurşun çinko. Kurşun çinko deyince Elazığ, Kayseri ve Çanakkale. Kurşunla çinko genelde bir arada bulunuyor. Metalik bir maden. Civa. Bakın civa önemli. Civa tek sıvı metaldir. Çok ağırdır. Sen civa gördün mü sevgili kameram? Yani bir su bardağına doldurun üç kilo gibi geliyor. O kadar yoğundur. Kanserojen risk taşıdığı için birçok alanda kullanımı yasaklanmıştır. Civa çıkarıldığı yer neresi? Konya ve İzmir. Aklınızda kalsın diye böyle akrostiş yapıyorum. Ciki. Civa'nın C'si. Civa, Konya, İzmir. Ciki. Nerede kullanılır? Bilardo toplarında. Nerede? Termometrelerde. Civa kullanımı sağlanır. Sevgili yönetmenimden kaç dakikayı doldurduğumuz konusunda da dönüt alayım. yirmi pekala. Fosfat. Fosfat deyince e, gübre sanayisi. Bakın nerelerde kullanıldığı soruluyor arkadaşlar. Gübre aynı zamanda patlayıcı madde imalatında da kullanılıyor. Siz kafanıza göre gidip gübre alamıyorsunuz. Devlet senin arazin ne kadarsa o kadar gübre satışına izin veriyor. Çünkü kötü niyetli olup bunu patlayıcı madde olarak kullanabilirsin. iki bin üç yılında İstanbul'da çok büyük bir patlama, iki kamyon gübre patlattılar. H S B C Bankası ve orada sinagoglar vardı. Çok da ölen oldu. Gübre patlatmışlar. Bize yetiyor mu fosfat? Yetmiyor. Yurt dışından satın alıyoruz. Yurt dışından satın almaya ithalat diyoruz. Peki Türkiye'de e, fosfat en çok nerede? Mardin Mazıdağı. Adıyaman'ı, Bitlis'i, Bingöl'ü de bilebilirsin ama fosfat deyince nokta atışı Mardin Mazıdağı ve gübre yapımı ve bize yetmez. Bunları bil. Kükürt. Kükürtü ben küke diye kısaltıyorum. Kükürtün K'sü, Keçiborlu'nun K'si. Isparta Keçiborlu. Tarım ilacı yapımında kullanılır. Özellikle şu Malatya'da kayısıları şeye koyuyorlar ya, islime. Kapalı bir mekan, kayısıları oraya koyuyorlar. O kükürt o kayısıyı böyle yumuşatıyor. Sizin satın alacağınız böyle Cumhuriyet altını gibi sarı hale getiriyor. Ama çok da sağlıklı değil. Üzerinde kükürt kalıntılar var. Yıkanarak yenmesi lazım. Tarım ilacı yapımında kullanılır dedim. Trona. Trona deyince Ankara Beypazarı. Beypazarı marka soda da var. Dolayısıyla soda külü üretiminde kullanılır. Trona. Duymuş muydun Deniz? Duymadım. Sen bu derste bayağı ilginç şeyler duyuyorsun.
O zaman bundan sonra her soda içtiğinde ne diyeceksin? Bunda trona var diyeceksin. Soda külü ya da bana çek oradan bir trona. Soda demeyeceksin, trona diyeceksiniz, tamam mı? Türkiye trona üretiminde dünyada birincidir arkadaşlar. Ankara Beypazarı. Ve geçtim asfaltit. Ö S Y M iki defa sordu bu asfaltitten ne anlıyorsa. Petrolün katı hali deyince aklıma pekmezin katı hali olan pe- pestil geliyor. Onun gibi düşün. Asfaltit petrolün katı hali. E, petrol neredeydi? Güneydoğu'daydı. O zaman sen de gidiyorsun Güneydoğu'da, Mardin'de, Şırnak'ta, Cizre'de, Silopi'de asfaltit madenini arıyorsun. Enerji üretiminde kullanılır. Lüle taşı, oltu taşı, altın. Lüle taşı Eskişehir, biblo yapımında kullanılıyor. Oltu taşı Erzurum, oltu taşı tesbih vesairede kullanılıyor yine. Aksesuarda kullanılıyor. Dünyada iki en, en önemli rezervleri de Türkiye'de bu arada oltu taşının. Altın deyince de arkadaşlar bakın nerelere Cumhuriyet altını koymuşum. İzmir'e, Balıkesir'e, Balıkesir Kaz Dağları hatırlayın, Uşak'a ve Gümüşhane, gümüş altın buradan aklınıza gelsin. Ve de Artvin Cerattepe. Altın soruldu nerededir diye. Türkiye altın rezervlerinde aslında dünyada söz sahibi ama çıkaramıyor. O yüzden altın satın alıyoruz arkadaşlar. Dünyada altını en çok kullanan milletlerden biriyiz. Ben de kadınlara bayağı laf vurdum ama millet olarak da altını seviyoruz. Yani düğünleri zorlaştıran hususlardan biri. Yine yeni nesil biraz anlayışlı değil mi? Yanlış mı söylüyorum Deniz? Eskiden daha çok altın bilezik, şunu isterim, bunu isterim olayı vardı. Şimdi
Biraz belki maddiyatla da alakası olabilir hocam şu an.
şu anda öyle bir istek yok değil mi?
Daha pahalı. Yok, aynen. Öyle abartılı bir şekilde yok en azından.
Evet. Evet. Dolayısıyla piyasalardaki son durumu da aktardık size. Çok fazla abartılı istek yokmuş ama altına karşı muhabbeti olan bir milletiz. O yüzden yetmiyor, satın alıyoruz. Aynı zamanda da satıyoruz. İşleyip satıyoruz. Böyle bir özelliğimiz var. Ve devam ediyorum. Şimdi bakın burada bazı akrostişler var. Akrostiş sevenlere gelsin. Ben hafıza tekniğini birkaç yönden kullanıyorum. Bir, tekrar ediyorum. İki, senaryolaştırıyorum. Üç, akrostiş yapıyorum. Dolayısıyla demirin çıkarıldığı yerlerin baş harfinden hamsi, borun çıkarıldığı yerlerden bebek, boksitin çıkarıldığı yerden kamara, kromun çıkarıldığı yerlerden badem, bakır, kader, barit, emek. Bu arada barit demişken arkadaşlar, barit petrol sondajlarında kullanılır. Dünyada dördüncüyüz. Muş'u bileceksiniz, Muş ve Alanya. Ben dersleri anlatırken Muşlu öğrencilerim diyor, sistem ediyorlar. Hocam bizim orada hiç mi bir şey çıkmıyor? Barit çıkıyor. Petrol sondajlarında kullanıyor. Dünyada dördüncüyüz. Ve yine burada önemli bir maden krom. Kromu asla unutmayız. Arkadaşlar kromun çıkarıldığı iki önemli il var. Biri tabii ki Elazığ, biri de Muğla.
Elazığ'ın Guleman, Muğla'nın Dalaman, Guleman, Dalaman, Gulem, Dalam, Dalam, Dalaman, Guleman, Dalam, Guleman, Dalaman. Bunlar kafiyeli zaten. Elazığ Guleman'da çıkarılır, Elazığ'da işlenir. Ama Muğla Dalaman'da çıkarılan, Muğla Fethiye'de, Muğla Köyceğiz'de çıkarılan krom işlenmek için Antalya'ya gider. O yüzden Antalya'da krom çıkmadığı halde tesis vardır. Neden? Ulaşım özelliği Muğla'ya göre daha iyi. Dünyada ilk üçteyiz ve sattığımız madenler arasındadır. Krom diyorum. Nerede kullanılır? Silah sanayinde çok kullanılır. Mutfak araç gereçlerinde de yine krom kullanılır. Sevgili arkadaşlar, bir diğer maden tuz. Türkiye'de tuz yataklarının zengin olma nedeni bir zamanlar deniz altındaydık. Tetis Denizi. Güneyden Afrika, kuzeyden Avrasya sıkıştırdı. Tetis Denizi'nin tabandaki tortullar kıvrılarak yükseldi. Yükselen kesim bugünkü Anadolu'yu oluşturdu. E, Tetis Denizi'nin tabanında önemli tuz birikim alanları vardı. Anadolu yükselince o tuz yatakları da yükseldi. Bugün İç Anadolu'da, Konya'da, Kırşehir'de, Çankırı'da, Ankara'da buralarda tuz rezervlerinin olması bununla ilgilidir. Erzurum'da, Kars'ta da zengin kaya tuzu yatakları vardır, mağaraları vardır. O zaman Türkiye'de kaya tuzu deyince İç Anadolu ve Doğu Anadolu, deniz tuzu deyince İzmir, Çamaltı Tuzlası. Göl tuzu deyince de neresi? Göl tuzu deyince de arkadaşlar Tuz Gölü'nü bileceksiniz. Bir başka maden manyezit, bir başka maden manganez. Bunların çok soru değeri olduğunu düşünmüyorum. Ee, ama manyezit deyince en azından bir Erzincan, bir Konya'yı bilebilirsiniz. Manganez deyince de bir Zonguldak ve Adana'yı bilebilirsiniz. Çünkü çok detaya indikçe esas bilmeniz gerekenleri unutuyorsunuz. Bunu da bir ek bilgi olarak vereyim. Evet, manganez, feldispat, asbest, kurşun, çinko, zımpara taşını da anlatayım. Zımpara taşını şöyle kodlayabiliriz. Zımmi diye kodlayabiliriz. Zımmi, zımparanın zımı Muğla, İzmir. İnşaat sanayisinde kullanılır zımpara taşı. Bunu da bildiğinizi düşünüyorum. Evet, bayağı maden saymış olduk. Bence bu derse bu kadarcık maden yeterli. Madenleri ikinci derste işlemek üzere. Herkese selamlar.